Safranbolu'dan da ne yaptılar? Sürmez mi sürdüler orayı?
Eskiden kapandı. Kapalı ben kullanıyorum burayı.
Efendim Ayvaz?
Gürgen ağacına çok benzer. Zaten Betulaceae familyasının Ostrea cinsi. Gürgenle aynı familyada ayırt edilen özelliği kabuk yapısı, bir de tohumunun kesecik içerisinde olması. Yosunlar da çok güzel bir karakter katmış da. Yani. Güneybatıya bakıyor normalde. Kuzey tarafımız bu taraf olduğu için burada daha fazla yosunlanma var. Uçarak gelen üvez tohumları da bu yosunun içerisinde çimlenmiş ve büyümeye başlamış. Şu tohumumuz, şu keseciği, şu kesecik içerisinde var. Meyve kurulu şöyle, şurada tomurcukları var. Gürgene benziyor. Gürgeninki bunun alt kısmında durur. Bununki torbanın içinde.
Sandık başkanları da oy kullanacak, onları da kullandırmadılar.
Bu üstteki yoldan geçtik. Geçerken kayacığın tohumlarını gördüm. Burada kayacık olduğunu anlayınca bir duralım dedim. 50 metre ileri gidip durup geri geldim. Oradan ağacın hani çapı beni biraz tereddüte düşürdü. Bu kadar büyük kayacık daha önce görmemiştim. Geri gelip baktığımızda hakikaten bu ağacın enteresan boyutlarda olduğunu, çok kalın çaplı olduğunu dikkatimi çekti o anda. Kayacığın bu kadar çap yaptığı tüm Türkiye genelindeki popülasyonlarında görmedim. Buna en yakın yine Kastamonu'da Şehdağ dedikleri, Cide'ye bağlı Şehdağ dedikleri bir yer var. Orasını da zaten gen koruma ormanı olarak ilan etmişler. Orada vardı. Oradakilerin en fazla çapı 36 ve 42 santim ölçmüştüm. Benim gözümde onlar çok büyük ağaçlardı. Ama bunu görünce gerçekten ben de yani altın bulmuş gibi sevindim. Yani 1 metre 12 santim, 13 santim çapında bir kayacığın olabileceği hiçbir bilim adamının aklına gelemez.
Bulduğum ağaç Türkiye'deki kayacıkların atası diyebilirim. En büyüğü, belki de dünyanın en büyük çaplı kayacık ağacı olduğunu düşünüyorum. Ama Türkiye'nin kesin en büyük ağacı. 112 kuturunda bir kayacığın ifadesi bile insanı heyecanlandırıyor. Bu bağlamda güzel bir örnek olmuş oldu bölgemiz için. Daha önce buna en yakın çaplı örneğimiz 42 santimetre. O da Şeyh Dağı'nda, Gen Koruma Ormanı'nda yer alıyor. Bu yaklaşık 3 katı kadar daha çap yapmış bir ağacımız. Şimdi lüp altında yaş sayımı yaptık. Buyurun. Aldık kalemimizi. Burada lüp altında ışıkta sayımını yaptık. Ağacımızın yaşı 661 çıktı. Yani 1361 yılında doğmuş bir ağaçtan bahsediyoruz. Bir kayacık ağacından bahsediyoruz. Bu da bize Türkiye'nin en yaşlı kayacık ağacı olduğunu, belki de dünyanın en yaşlı kayacık ağacı olduğunu, en çaplı, en kalınlığı en fazla olan dünya ve Türkiye'deki kayacık ağacı olduğunu gösteriyor.
Şu an Küre Dağları'nın içerisindeyiz. Türkiye'nin en zengin biyolojik çeşitliliğe sahip sıra dağlarından birisidir Küre Dağları. İçinde bulunduğumuz yerde dünyanın en kalın çaplı, en uzun boylu kayacık ağacıyla tanıştık hep birlikte. 112 santim çapında
Durdurdum, beni tehdit ettiler. Sonraki gün geldiler, özür dilediler. Çok dengesiz insanlar.
kayacık ağacımızın korunması, gelecek nesillerimize aktarılması, tanıtılması, dünyanın çeşitli yerlerinden gelecek insanlara gösterilebilmesi açısından koruma altına almaya karar verdik. İlgili kurumlara, Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz olmak üzere başta durumu bildirerek ağacın ve çevrenin koruma altına alınmasıyla ilgili gerekli çalışmaları da başlattık.
Aynen, aynen. Çocuk müdür şu an.
Anadolu'da, ülkemizde Avrupa kıtasının toplam biyoçeşitlilik türlerinin toplamı kadar tür bulunmaktadır. Yapılan araştırmalara göre ülkemizde 3200 biyotürün 200'ü bölgemizde bulunmaktadır.